Merhabalar sevgili köy eğitimi ailesi ve değerli misafir öğrenciler. Hepinize selamlar. Ee, sevgili arkadaşlarım, bir önceki videomuzda EİS yayınlarının e, D A F otuz birinci föyünü birinci kitaptaki cümlenin ögelerinin temel ögelerini, yani cümle ögelerindeki temel ögeleri işlemiş idik sizlerle. E, bu föyde de otuz birinci föyde de nelerimiz var? Yardımcı ögelerimiz var. E, nesnelerimiz yani düz tümleçlerimiz ve dolaylı tümleçlerimiz var. Şimdi isterseniz hadi bakalım bir de onlara bakalım. Evet arkadaşlar, nesne diğer adıyla düz tümleç. E, cümlenin ögelerini bulurken yüklemi ve özneyi bulduktan sonra bakmamız gereken üçüncü öge, yapılan işten etkilenen ögeye biz nesne adını veriyoruz ve nesneleri ikiye ayırıyoruz. E, belirtili nesneler ve belirtisiz nesneler. Bunların soruları da birbirlerinden farklı. Ama öncelikle e, nesneyi bulurken dikkat etmemiz gereken bence iki tane önemli nokta var arkadaşlar. Bu da nedir? İsim cümlelerinde nesne aramayın. Yani yüklemde bir isim, adlaşmış sıfat, ek eylem almış bir zamir, bir isim tamlaması, bir sıfat tamlaması vesaire varsa o cümlede zaten nesne olmaz. Siz isim cümlesinde nesne bulmuşsanız cevapta demek ki bir yerlerde bir şeyleri yanlış bölüyorsunuz, yanlış buluyorsunuz anlamına geliyor bu. Peki başka nesneyle ilgili neye dikkat edelim? Arkadaşlar asla özne bulmadan nesne bulmaya kalkmayın. Çünkü bazen görüyorum e, öznenin insan dışındaki bir varlık olduğu durumlarda, hele cümlede bir de belirtisiz nesne varsa özne ile nesne birbirine karışabiliyor. Peki hangi soruları sorarak nesneleri bulacağız? Belirtili nesne için ismin belirtme hal ekini getireceğiz. Neyi, kimi, nereyi, nereyi soruları pek geçmez kitaplarda. Dolaylı tümleçte karışır belki diye. Kimi, neyi diye bilebilirsiniz. Belirtisiz nesne ise özneyi bulduktan sonra bir kere daha yükleme ne sorusunu soruyorsak o zaman da belirtisiz nesneyi buluyoruz. Evet, burada etkinlik birde de bizden nesneleri istiyor. İsterseniz biz şöyle hem özneleri bulalım, hem yüklemleri bulalım, hem de nesneleri bulalım. Ee, alıyorum yüklem. Alan kim? Benim. Ben ne alıyorum? Yanık kokusu alıyorum. Bakın ne sorusunu sordum. O yüzden belirtisiz nesneyi buldum. Ee, sesinin rengi tanıdık bir sanatçıyı andırıyor. Andırıyor yüklem. Andıran ne? Sesinin rengi özne. Neyi andırıyor? Kime andırıyor? Tanıdık bir sanatçıyı andırıyor. Bakın bu da belirtili nesne. Kısa zamanda takımın başarısını herkes duyacak. Duyacak yüklem. Duyacak olan kim? Herkes öznemiz. Herkes neyi duyacak? Takımın başarısını belirtili nesnemiz. Şehir dolaşırken güzel yerler keşfettik. Keşfettik yüklem. Keşfeden kim? Biz. Biz ne keşfettik? Güzel yerler belirtisiz nesnemiz. Ee, bulmuş yüklem. Bulan kim? O. O neyi bulmuş? Bu cümlenin nesnesini belirtili nesne.
Tanıtacaklar yüklem. Tanıtacak olanlar kim? Onlar gizli özne. Neyi tanıtacaklar? Ödül alan oyunlarını belirtili nesne. E, der yüklem. Diyen kim? İtalyanlar özne. İtalyanlar ne der? Çeviri ihanettir der. Belirtisiz nesne. Arkadaşlar cümlelerde genelde doğrudan anlatım varsa, yani tırnak içindeki bir cümle varsa yükleme bağlı, onlar genelde belirtisiz nesne oluyorlar. Yazarların dünyasındaki dil günlük dili kapsar. Kapsar yüklem. Kapsayan ne? Yazarların dünyasındaki dil özne. Neyi kapsar? Günlük dili. Belirtili nesnemiz. Evet, örnek sorumuza gelelim. Aşağıdakilerin hangisinde cep telefonu tamlaması nesne göreviyle kullanılmıştır diye sorar bize. Bakın ben burada B'yi elerim. Çünkü bakın en pahalı cep telefonuydu ma- mağazanın bu isim cümlesi. Burada zaten nesne olmaz. Ee, pek çok kişinin vazgeçilmezi olan ne? Cep telefonu. Bakın burada özne görevinde. Ee, unuttu yüklem. Unutan kim o? Neyi unuttu? Cep telefonunu. Belirtili nesne görevinde. Demek ki cevabım C şıkkıymış. Ee, nereye kaydetmiş? Cep telefonu, bu dolaylı tümleç. Ee, nereye yöneldi? Cep telefonuma yöneldi. Dolaylı tümleç. Evet, ikinci soruya geldim. Ee, Ankara'da öğrenci olan kardeşim İstanbul'a geleceği günü iple çekiyordu diye soruyor bize. İple çekmek deyim. Onu bölmeyelim. Onu beraber alalım. İple çeken kim? Ankara'da öğrenci olan kardeşim özne. Peki neyi iple çekiyordu? İstanbul'a geleceği günü belirtili nesnemiz. Özne nesne yüklem olan D şıkkı var. Bunu işaretledim. Evet, isimler, zamirler, fiilimsiler, isim ve sıfat tamlamaları kimi zaman cümlede nesne göreviyle kullanılabilir ya da nesne içerisinde bulunabilir. Benden son yıllarda böyle soruları çok ister. Hangisinde atıyorum nesne belirtili isim tamlamasıdır, hangisinde nesne sıfat tamlaması biçimindedir şeklinde sorular gelebiliyor. Veya kocaman bir nesne buldurup içerisinde sözcük türlerini aratabiliyor arkadaşlar. Burada da bakın nesneleri bulalım ve hangi türde olduklarını söyleyelim. Hoş görmelisin. Hoş görmeli olan kim? Sen. Sen neyi hoş görmelisin? Yaptıklarını. Bakın burada adlaşmış bir sıfat fiilimiz var. Yaptıklarını derken. Ee, ilgilendirmiyor. İlgilendirmeyen ne anlattıklarım özne. Kimi ilgilendirmiyor? Onları. Bakın burada kişi zamirini nesne olarak kullanmış.
Bu zor görevi ne sen ne de ben tek başımıza üstlenebiliriz. Üstlenebiliriz yüklem. Ne sen ne ben özne. Neyi üstlenebiliriz? Bu zor görevi. Bakın burada belirtili nesnemiz bir sıfat tamlaması biçiminde. Ee, karar verdi yüklem. Karar veren kim? O. Ee, nasıl karar verdi? Kendi kendine. Bakın burada nesnemiz yok. İlk kısma gelelim. Dinlemedi yüklem. Dinlemeyen kim? O. Kimi dinlemedi? Hiçbirimizi dinlemedi. Bakın burada da belgisiz bir zamir nesne olarak, belirtili nesne olarak kullanılmış. Değiştirdiler yüklem. Değiştiren kimler? Onlar. Onlar neyi değiştirdiler? Gazetelerin kağıt kalitesini. Bakın burada da zincirleme bir isim tamlamasını cümlede nesne görevinde kullanmış. Evet, örnek soru üçümüz var. Hangisinde nesne sadece isim tamlamasından oluşmuştur diye sorar. Biz hepsinde şöyle bir nesneyi bulalım. Bu zaten iki bin on sekiz sınav sorusu. Seyretti. Seyreden kim? O. O neyi seyretti? Ağaçlarla kaplı köyleri seyretti. Bakın bu bir sıfat tamlaması. E, vermişti yüklem. Veren kim? Büyük babam. Büyük babam neyi vermişti? En güzel odayı vermişti. Bu da önüne miktar zarfı almış bir sıfat tamlaması gene. Ee, özlüyorum yüklem. Özleyen kim? Benim. Ben neyi özlüyorum? Sokak satıcılarının seslerini. Bakın burada nesnemiz zincirleme bir isim tamlaması. Zaten bizden de isim tamlaması olanı istiyordu muhtemelen. Demek ki cevabım C şıkkı olacakmış. Büyüyordu. Büyüyen ne? Geçmiş günlerin özlemi. Burada bakın geçişsiz bir fiil var. Burada nesne olamaz zaten. Olmuştu. Olan ne? Evinin bahçesi. Evinin bahçesi ne olmuştu? Adeta sığınağı. Burada da belirtisiz bir nesne var ve isim türünde. Evet, örnek soru dörtte de bize diyor ki nesneyi bul ve nesnede sözcük türlerini ara. İşte size söylediğim soru tipi. Bakın, e, anlatır yüklem. Anlatan kim? Polis romanları yazmaya başladığında her şeyin üstesinden gelen, dedektif tipinde değişiklik yaptığını ve her türlü öngörüyü boşa çıkardığını söyleyen İsveçli yazar Friedrich Dürrenmatt. Buraya kadar öznemiz. Peki e, neyi anlatır Friedrich Dürrenmatt? Ağır geçen ameliyatından sonra doktorların birçoğunun en çok bir yıl biçtiği ömrüne pek de kafa yormayan komiser Berlak'ı. Bunun tamamı şuradan itibaren, şuradan ağırdan itibaren pardon. Belirtili nesnemiz. Nerede anlatır? Şüphe adlı kitabında. O da dolaylı tümlecimiz. Şimdi şu nesne kısmına bakalım. Bağlaç var mı? Arkadaşlar bakın D D var.
A'yı götürdüm. Sıfat fiilimiz geçen var, biçtiği var, kafa yormayan var. Götürdüm. Peki ne zaman? Ağır geçen ameliyatından sonra zaman zarfımız var. Onu götürdüm. Zamir birçoğu, bakın belgisiz zamir. Bunu götürdüm. Demek ki isim fiilimiz yokmuş diyoruz nesnenin içerisinde. Evet, bu belirtili belirtisiz nesne farkına dikkat edelim. Dediğim gibi belirtisiz nesneyi özneyle karıştırmayalım. Mesela bakın düşmüş yüklem, düşenle ütü, bu özne görevinde. Ee, bize bir şiir okudu. Okudu yüklem. Okuyan kim o? O ne okudu? Bir şiir. Bu da belirtisiz nesne görevinde. Evet, örnek soru beşte de hangisinde soru nesneye, bu, nesneyi buldurmaya yönelik diye sorar. Şu mımilerin olduğu bakın arkadaşlar sözcüğü çizin altını. Çünkü cümlede mımi varsa vurgu oradadır ve o kelime hangi öge ise onu bulduruyordur bize. Mımiler yokmuş gibi davranın. Şimdi bu altını çizdiğimiz sözcüklerin hangi öge olduğuna bakalım. Ne zaman teslim edeceksin? Yarın. Zarf tümleci. Almışlar. Alan kim? Onlar. Onlar neyi almışlar? Onun çantasını belirtili nesne. Kim gelecek buraya? Ayşe'nin babası özne. Kaybolan Ahmet'in kitabı özne. Okunacak olan ne? Bu kitapların hepsi özne. Benden nesne istediğine göre demek ki B'yi bulduruyormuş diyorum. Evet, bu da gene benzer bir soru tipi ama bu sefer mımi yok. Direkt soru sözcüklerinin yerine bu cevapları getirip o şekilde bulun cümlelerin ögelerini. Hangisi nesneyi bulduruyor diye sorar gene bize. E, çantayı arkadaşım bulmuş. Arkadaşım burada özne. Kazı yaparken duvar yıkıldı. Yıkılan ne duvar? Özne. Yurt dışından gelirken çocuklara elbise aldın. Aldın yüklem. Alan kim sensin? Ne aldın? E, elbise. Belirtisiz nesne görevinde. Mağazadan para çalınmış. Çalınmış. Çalınan ne para? Özne görevinde. Çantandan ayna kaybolmuş. Kaybolan ne ayna? Özne görevinde. Cevabım gene Ceyhan olacak. Evet. Diğer ögemiz, yer tamlayıcımız. Diğer adıyla dolaylı tümleç. Artık sorularda daha çok yer tamlayıcısı şeklinde arkadaşlar e, geliyor. E, bu ismin yönelme, bulunma ve ayrılma durumunu ilgilendiren bir öge. Sorularda da bakın yönelme, bulunma ve ayrılma eklerimiz var. Kime, neye, nereye ismin e hali. Kimde, neyde, nerede ismin bulunma hali. Kimden, neyden, nereden bu da ismin ayrılma durum hali. Burada yalnız bence dikkat etmeniz gereken nereye sorusuna dikkat. Yer yön zarfıyla karışmasın.
Şöyle yazalım. Hatta buna bir örnek vereyim. Zarflarda sizlere anlatmıştım. Bu ileri geri, aşağı yukarı, içeri dışarı, öte beri gibi yer yön zarfları yönelme durum ekini aldıkları zaman dolaylı tümleç oluyordu. Tür olarak da isim oluyordu. Örneğin Dani arabasını ileri park etti dediğiniz zaman nereye park etti? İleri. Biz buna zarf tümleci, yer yön zarfı diyorduk. Dani arabasını ileriye park etti dersek o zaman dolaylı tümleç, tür olarak da isim diyorduk. O olaya dikkat edelim burada. Bir de neyden sorusunu neden sorusuyla karıştırmayın. Neden sorusu zarf tümlecini buldurur. Sebebini veriyorsa. Neyden sorusu dolaylı tümleci buldurur. Örneğin bu pasta çikolatadan yapılmış. Neyden yapılmış? Çikolatadan. Dolaylı tümleç. Bu pasta arkadaşımın doğum günü olduğu için yapılmış. Neden yapılmış? Arkadaşımın doğum günü olduğu için o zarf tümlecini buldurur bize. Evet, burada zaten bakın belirtmiş, bunları söylemiş. Evet, bir cümlede birden fazla dolaylı tümleç olabilir arkadaşlar. Mesela e, öğrenciler sınıftan bahçeye akın ettiler. Akın ettiler yüklem. Akın edenler kimler? Öğrenciler. Nereye akın ettiler? Bahçeye. Yer tamlayıcısı. Nereden akın ettiler? Sınıftan. O da ayrı bir yer tamlayıcısı. Soruları farklı olduğu için bunları farklı şekilde almak zorundayız. Burada da zaten önemli dediği nokta onu söylemiş, bize vurgulamış. Evet, etkinlik üçte de hemen isterseniz e, neye bakalım? Dolaylı tümleçleri bulalım. Evet, yarınki toplantının nerede olduğunu kimden öğreneceğiz? Bakın şu sorunun olduğu yere çok zorlanıyorsanız bir cevap yazın arkadaşlar. Örneğin Dani'den diyelim. Öğreneceğiz yüklem. Öğrenecek olan kim? Biz. Biz neyi öğreneceğiz? Yarınki toplantının nerede olduğunu dolaylı tümleç. Dani'den, yani kimden? Burada da bakın dolaylı tümleçimiz var. Ahmet'e bir daha buraya gelmemesi gerektiğini nasıl söyleyeceğiz? Kime söyleyeceğiz? Ahmet'e. Bakın burada bir dolaylı tümlecimiz var. E, Mira'yı satranç turnuvasının ertesinde gördüm. Burada e, özne, zaman zarfı ve yüklem var. Çünkü ne zaman sorusuna cevap veriyor. Burada yok. E, atıyor. Göğsünden fırlayacakmış gibi hızlı hızlı zarf tümleci. Kalbi özne burada da yok. E, dağıtmış. Dağıtan o. Neyi dağıtmış? Bütün davetiyeleri ve kime dağıtmış? Eşe dosta. Bakın burada bir dolaylı tümlecimiz var.
E, artan ne? Dünya nüfusu. Ne zaman? Son yıllarda. Ne kadar? Çok fazla. Burada dolaylı tümlecimiz yok. Okudum yüklem. E, ben neyi okudum? Gazetedeki iş ilanını e, belirtir nesne. Ne kadar okudum? Belki yirmi defa. Zarf tümleci burada da yok. Zaman insanı başarıya ulaştırır. Ulaştırır yüklem. Ulaştıran ne zaman? Kimi ulaştırır? İnsanı nesne. Nereye ulaştırır? Neye ulaştırır? Başarıya. Bakın burada bir dolaylı tümlecimiz var. Teslim etti yüklem. O gizli özne. Neyi? Siparişlerin hepsini nesne. Ee, ne zaman? Bir haftada zarf tümleci. Burada da dolaylı tümlecimiz yok. Evet, vardır yüklem. Var olan ne? Kendinden başkasını düşünmeyen insanlar. Nerede vardır? Her yerde dolaylı tümleç. Yapılacak. Yapılacak olan ne? Bir kütüphane özne. Nereye yapılacak? Şehrin merkezine. Şurası yer tamlayıcımız. Ee, tiyatro seyircisinin tarih bilinci oluşturmak tek hedefiydi. Tek hedefiydi yüklem. Tek hedefi olan ne? Tiyatro seyircisinin tarih bilinci oluşturmak. Burada da yok. Yaslamıştı yüklem. Yaslayan kim? O. Neyi yasladı? Yorgun bedenini. Nereye yasladı? Toros'un yamacına yer tamlayıcımız. Burada da bir dolaylı tümlecimiz var imiş. Evet, örnek soru yediye gelelim. Dolaylı tümleci bulalım. Hayran oldum yüklem. Hayran olan kim? Benim. Ben neye hayran oldum? Bu şehre ilk giren ve onu yeni baştan bir Türk şehri olarak kuran dedelerimizin yaşayışlarındaki halis tarafa. Evet, daima da zarf tümlecimiz. Şimdi burada neler var neler yok diye sorar. İsim fiilimiz var, yaşayış. İşte giren var. Kuran var, sıfat fiil. Olarak var, zarf fiil. V'miz var, bağlacımız. Demek ki edatımız yokmuş diyoruz iki bin on dokuz sorusunda. Evet, bir de sekizinci soruya bakalım. Bu cümlenin dolaylı tümlecinde hangisi yoktur diye sorar bize. Kuşkuluydu yüklem. Kuşkulu olan kim o? O neyden kuşkuluydu? Bu dağ yolunu yalnız yürüyüp arada yıldız gibi parlayan bir ışığın bulunduğu yere gidebileceğinden. Burası bakın neyden sorusuna cevap verer, verir. Yürüyüp zarf fiilimizi götürdüm. Hangi dağ yolu? Bu dağ yolu işaret sıfatımız götürdüm. E, edatım var mı? Bu, e, gibi var. Benzetme edatımız götürdüm. E, bulunduğu yer sıfat fiil, gidebileceği sıfat fiil. Bunları götürdüm. Demek ki isim fiilim yokmuş diyorum. Evet, böylece son bir ögemiz kaldı arkadaşlar. Zarf tümlecimiz. Onu da bir sonraki föyde, otuz ikinci föyde sizlerle işleyip cümlelerin ögelerini bitirmiş olacağız. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.